Ekranlara veda eden diziler dediğimizde artık aklımıza sadece reytingler gelmiyor. Çünkü son dönemde yaşananlar televizyon dünyasında yepyeni bir krizin başladığını gösteriyor, reklam krizi. Bugün sizlerle birlikte iki dikkat çeken dizinin Çift Kişilik Oda ve Leyla dizisinin neden yayınlanmadığını, neden final yaptığını ve bu kararların ne kadar mantıklı olduğunu masaya yatıracağız. Ama spoiler vereyim, hiçbir şey mantıklı değil. Çünkü şu anda ekranlarda aktif olarak yayınlanan sadece 3 dizi var. Evet, yanlış duymadınız, sadece 3 tane dizi var. Ve bu 3 diziden biri olan Çift Kişilik Oda ortalama 4 reyting almasına rağmen bu hafta maalesef yayınlanmıyor. Zaten kanalımızın topluluk kısmında bunu ben paylaştım. Ve aynı zamanda Leyla dizisi de henüz resmi bir final vermeden 2 haftadır yayınlanmıyor ve yayında yok. Ve 3. dizimiz olan Aile Saadeti'nde de şu anlık bir sorun yok ama bu olmayacağı anlamına gelmiyor. Peki reytingi yüksek diziler neden yayınlanmıyor? Bir dizi neden reklam bulamaz? Ve daha da önemlisi seyirci bu işin neresinde? Hadi şimdi hazırsanız bu ilginç ve sinir bozucu tabloyu konuşmaya başlayalım. Dostlar, videoya geçmeden önce bu tarz videoların daha fazla gelmesi için videoyu aşağıdan beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza hype atarak, tamamen ücretsiz bir şekilde hype atarak bizleri desteklemeyi unutmayın. Şimdi dilerseniz daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. İlk olarak Çift Kişilik Oda dizisine bakalım. Başrollerinde Ulaş Tuna Astepe ve Devrim Özkan gibi iki güçlü ismin yer aldığı bu yapım aslında yaz sezonunda ekranların en çok konuşulan işlerinden biri olmayı başarmıştı. Dizinin temposu, karakter gelişimi, oyunculuk kalitesi ve sosyal medyadaki yankısı gayet başarılı bir şekilde ilerliyordu. Üstelik dizinin son yayınlanan bölümünde reytingi neredeyse 4'e yakındı ve bu oran yaz döneminde ekranda dizi izleyen kitlenin oldukça azaldığını düşündüğümüzde liderlik için yeterli bir sayıydı. Ama ne oldu? Zaten bizim bir önceki Çift Kişilik Oda videosunu izleyenler bilir ki dizi 8. bölümünde final kararı aldı ve bunun üstüne üstlük bu haftada yayından kaldırılma durumu yaşandı. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Dizi hem seviliyor hem izleniyor ama bir türlü yaşamasına izin verilmiyor demek. Bu noktada karşımıza reklam geliri engeli çıkıyor. Çift Kişilik Oda ne yazık ki reklam bulamıyor. Evet, doğru duydunuz. Şu anda yaz dizilerinin arasında zirvede olan dizi hala daha reklam geliri bulamıyor. Bu da kanalın diziye bütçe ayıramamasına ve dolayısıyla yayından kaldırılmasına neden oluyor. Ama burada çok büyük bir çelişki var. Hem dizinin liderliği sürüyor, hem sosyal medyada büyük ilgi görüyor, hem de seyirci, sizler dizinin devam etmesini istiyorsunuz. Ama sadece reklam olmadığı için bu başarı ödüllendirilemiyor, aksine cezalandırılıyor. Ve böylece ekranlardan bir başka güçlü iş daha sessiz sedasız silinmiş oluyor. Ki zaten Ulaş Tuna Astepe ile Devrim Özkan yanlış görmediysem sosyal medyada Now TV takipten çıkmış, hak etmişlerdi. Gelelim ikinci örneğimize, Leyla dizisine. Bu dizi özellikle 2024-2025 sezonunun en iddialı işlerinden birisiydi. Sonrasındaki olayları zaten biliyorsunuz, bilmiyorsanız da kartlardan çıkan videoyla Leyla dizisinin akıbetine bakabilirsiniz. Oradan izleyebilirsiniz. Leyla dizisi her ne kadar yayın günü değiştirilmeden önce kötü reytingler alsa da son bölümüyle bence yine hatırı sayılır bir reyting yükselişi yaşadı. Ve özellikle kadın izleyici tarafında duygusal bağları oluşmaya başladı diyebiliriz. Ancak Leyla dizisi de 2 haftadır yayınlanmıyor. Peki sebebi ne? Yine aynı şekilde reklamsızlık ve reklam geliri düşüklüğü. Evet, dizi yeni senaryosuyla belki çok büyük ses getiremedi ama en azından izleyici kazanmaya başlamıştı. Ama yapım şirketi ya da kanal bu doğal büyümeyi destekleyecek sabra ve bütçeye sahip değil gibi görünüyor. Ve işin en acı tarafı ise şu: Leyla dizisi hala resmi olarak bir final vermedi. Evet, final tarihi belli oldu ama 2 haftadır reklam gelirlerinin düşüklüğü sebebiyle Dizi final bir türlü veremiyor. Bu da aslında dizinin fiilen sonunu gösteriyor. Bakalım o son iki bölüm kalmıştı diye hatırlıyorum. Bakalım o son iki bölümü yayınlanabilecek mi dizinin? Bunu da zaten hep beraber ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Evet, işin daha da vahim kısmı şu. Şu anda ekranlarda yaz sezonunda sadece 3 tane dizi var ve bunların 2 tanesi final yapacak ve sadece bir tane dizi kalacak. Televizyon dizilerine verilen reklamlarsa giderek azalmaya başlıyor. Ve reytingi şu anda yüksek olan bir dizinin hala reklam bulamaması ise bu reyting sisteminin çöktüğünü gösteriyor diyebiliriz ki zaten size yıllardır söylüyoruz, bizce reyting sisteminin değişmesi gerekiyor. Ve işin daha da kötüsü, diziler yayından kaldırılırken bu kararlar seyirciye asla açıklanmıyor. Hiçbir kanal seyirciye şu mesajı vermiyor: Bu diziyi reklam alamadığımız için yayınlayamıyoruz. Ve bunları bizlere söylemedikleri için de ellerindeki var olan izleyici sessizce kaybediliyor. Bu noktada sormamız gereken soru şu: Bu diziler neden artık reklam bulamıyor? Çünkü artık televizyon mecrası özellikle genç kitle için cazibesini yitirmiş durumda. Bu da doğal olarak markaların reklam yatırımlarını dijitale kaydırmasına neden oluyor. Ama bu dizileri izleyen sadık bir kitle hala bulunuyor. Ve bu kitle dijitale geçmemiş, yani hala televizyon dizilerine gönül veren büyük bir kesim de var. Dolayısıyla burada büyük bir reklam politikası eksikliği var. Yapım şirketleri ve kanallar reklam verenlerle olan ilişkilerini güçlendirmezse başarılı diziler bile yayınlanmaz hale geliyor. Evet dostlar, benim bu videoluk söyleyeceklerim bu kadar. Umarım aktarmaya çalıştıklarımı beğenmişsinizdir. Sizler Çift Kişilik Oda ve Leyla gibi dizilerin düşük reklam gelirleri sebebiyle yayınlanmaması hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ayrıca bu zamana kadar final yapmasına en çok üzüldüğünüz diziyi de yorumlarda paylaşmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.